Hem batıdan söyledi,
Ime akrobatis cahilin dünyanın rengine kandı.
hem doğudan. Genç sanatçı Tire'deki konserde dinleyenleri adeta büyüledi.
Senden ayrılalı gülmedim dostum, dostum, dostum. Yağmalı eylerim dostum, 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 dostum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere eee Cumhuriyete katkı sağlayan herkese sonsuz saygıyla yaşasın Cumhuriyet.
Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı kutlamaları kapsamında Tire Belediyesi tarafından düzenlenen Batıdan Doğuya Ezgiler konseri sanatseverlerden yoğun ilgi gördü. Tire Belediyesi Kültür Salonu'nda gerçekleştirilen konserde viyolonsel ve ses performansıyla Adasu Akın, piyanoda ise Deniz Kocaman sahne aldı. Batı müziğinden doğu ezgilerine uzanan zengin repertuarıyla dinleyicilere unutulmaz bir akşam yaşatan sanatçılar performanslarıyla uzun süre ayakta alkışlandı.
Mekan kurmadım daha bir gönüle ikrar vermedim. Haberin duyarsın peyiklerle Jack, don't you come back no more. Mm, where you, where you, where you say, hey, ooh, hey. Hit the road, Jack. Kaz, kaz mezar kazıları. Şiddet istemiyorum, susmak istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ha, erk istemiyorum, korkmak istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ha. Kınamızı soldurana, gülümüzü kurutana, kınamızı soldurana, gülümüzü kurutana, ömrümüzü çürütene öf be diyelim hele. Gittiğinde davarları, koyunları, sığırları, sıpaları, tavukları, köpekleri kim gütsün?
Konsere Tire Belediye Başkan Yardımcıları Birtan Armağan ve Hüseyin Zincircioğlu da katıldı. Program sonunda başkan yardımcıları sahneye çıkarak sanatçılara ve salonu dolduran dinleyicilere teşekkür ettiler.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Bu akşam bugün bu salona geldiniz ve bence çok güzel ve muhteşem bir gece yaşadık. Çok sıcak bir ortam var. Bu arada tabii ki bizleri alkışlıyorsunuz. Sanatçımızı da yine alkışlayacaksınız ama anne babası burada olduğu için onu yetiştiren anne babaya da ben sizlerden bir alkış almak istiyorum. Tire Belediye Başkanımız Sayın Hayati Okuroğlu, Tire Belediyesi ve salondaki siz değerli misafirlerimiz adına çiçeği takdim ediyorum efendim.
Vallahi Hüseyin Başkanımın bu kadar güzel konuşmasının ardından bir şey söylemek çok doğru olmayacak sanırım. Bu güzel konser için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de çok güzel anlar yaşattınız bize. Hem Tire Belediyesi adına hem de sizler adına. Çok sağ olun.
Başkanım buradayız.